Başlayayım mı? Tamam. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kadir gecemiz mübarek olsun inşallah. Bugün Abdülmecid Nursi abinin Leyle-i Kadir bereketiyle böyle yazdığı Mevlana'nın komşuluğunun istifade ile diyor. Ancak bu kadar yapabildiğim bir risale dediği 29. lemadan 2. bab, bu Elhamdülillah bahsi. Bismillahirrahmanirrahim Subhanehu 29. lemadan 2. bab, bu ikinci bab Elhamdülillah hakkındadır. İkinci bab ile tabir edilen şu risalecikte Elhamdülillah cümlesini insanlara dedirten imanın sonsuz fayda ve nurlarından yalnız 9 tane beyan edilecektir. Yani Elhamdülillah demek aslında o kadar büyük bir nimet ki. Yani imanın, insanlara dedirten imanın sonsuz faydaları. Tabi elhamdülillah diyebilmek için de gerçekten kamil bir iman gerekiyor. Şimdi Üstadımız Hazretleri böyle burada bize elhamdülillah dedirten şeyler neler? Bunları böyle anlatacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Birinci nokta. Evvela iki şey ihtar edilecektir. Birinci, felsefe her şeyi çirkin, korkunç gösteren siyah bir gözlüktür.
İman ise her şeyi güzel, ünsiyetli gösteren şeffaf, berrak, nurani bir gözlüktür. Üstad Hazretleri felsefe derken burada bütün kainata manayı ismiyle bakan, manayı harfiyle bakmayan felsefeyi kastediyor. Yani ne demek bu? Yani Allah namına değil de, Allah'ı hatırlamak için değil de, sırf kendi zatı için, her şeye, eşyaya, zatı için bakan felsefeyi burada kastediyor. Tabii şöyle bir şey, hal böyle olunca, yani felsefe tabii dediğimiz şey ne? Eskiden beri duyduğumuz bir şey var. İşte eskiden bütün bilimlerin toplamıymış felsefe. Hepsine birden felsefe deniyormuş. Ama şimdi zamanımıza gele gele tabii bu değişik böyle yorumlar yapılıyor felsefeyle ilgili. Ama hikmet sevgisidir aslında felsefe. Yani Üstad Hazretleri manayı harfiyle, yani kainata Allah namına bakan felsefeyle barışık. Aslında bu felsefeyle kainata bakıldığı zaman hakikatin zaten bulunduğunu, bulunabileceğini söylüyor. Şimdi peki konuyla, hamdla ne alakası var? Şimdi tabii ki değil mi yani? Kainata Allah namına bakmayıp materyalist, maddeci, komünist, sosyalist, deist, her bunların bütün türevleriyle kainata bakan bir insan kainatta övecek bir şey göremiyor. Kainata kapitalist bir zihniyetle, tamamen maddeci bir zihniyetle veyahut da böyle çarpışmacı bir zihniyetle, anarşist bir zihniyetle kainata bakan birisi bu kainatta övülmeye layık neyi görebilir ki zaten? Ama Allah namına bakan o şeylerin bütün kainatın yaratıcısı olan Allah'tan geldiğini bildiği için ne yapacak? Benim Rabbim hakimdir, kadirdir, alimdir, basirdir, semidir diyecek. O her şeyi gören, bilen, her şeye gücü yeten Rabbimdir diyecek. Ne yapacak? Bunda da bir hayır vardır diyecek. Bunda da bir hikmet vardır diyecek. O yapıyorsa güzel yapıyordur diyecek. Ne yapacak? Hamd edecek. Yoksa o çirkin gözlüğü taktığımız zaman ne yapıyoruz? Kainatta her şeyi böyle allak bullak görüyoruz. Maalesef hikmetine, asıl özüne, bize anlatılmak istenen hakikatlarına ulaşamıyoruz. İkinci, bütün mahlukatla alakadar ve her şeyle bir nevi alışverişi olan ve kendisini abluka eden şeyler ile lafzen ve manen görüşmek, konuşmak, komşuluk etmeye hilkaten mecbur olan insanın sağ, sol, ön, arka, alt, üst olmak üzere altı ciheti vardır.
İnsanın böyle bir özelliği var. Üstad Hazretleri insanın mahiyetini aslında böyle bir tarif etti. İnsan lafzen, manen, konuşmak, komşuluk etmeye hilkaten yaratılış itibariyle mecburen. Bizim her şeyle alakamız var yani. Biz bütün bütün böyle vahşi yaratılmamışız. İnsan medeni bir taptır. Yani tab yaratılış itibariyle medenidir. Bakın bizim her birimizin birbirimize ihtiyacımız var. Hatta bizim şu an en uzaktaki güneşe de ihtiyacımız var değil mi? Yani canlı olsun, cansız olsun bizim her şeyde neyimiz var? İrtibatımız var, komşuluğumuz var, konuşma isteğimiz var. İnsan mezkur iki gözlüğü gözüne takmakla mezkur cihetlerde bulunan mahlukatı ahvali görebilir. Hatta ve hatta biz görünen şimdiki bu şeylerle beraber biz geçmiş, yani şu an kabirde olanlarla da konuşmak istiyoruz. Onlardan da haber almak istiyoruz. Geçmişten de haber almak istiyoruz. Gelecekten de haber almak istiyoruz biz, değil mi? İnsanın böyle bir özelliği var. Bütün bütün bu anla veya da sadece kendisiyle irtibatlı değil insan. Sağ cihet, bu cihetten maksat. Şimdi insanın sağ, sol, ön, arka, alt, üst olmak üzere altı ciheti var. Sağ cihet, bu cihetten maksat geçmiş zamandır. Binaenaleyh felsefe gözlüğüyle sağ cihete bakıldığı zaman mazi ülkesinin kıyameti kopmuş, altı üstüne çevrilmiş, karanlıklı, korkunç büyük bir mezaristanı andıran bir şekilde görünecektir. Ve bu görünüşte insan pek büyük bir dehşete, vahşete, meyusiyete maruz kaldığında şüphe yoktur. Fakat iman gözlüğüyle o cihete bakıldığı zaman hakikaten o ülkenin altı üstüne çevrilmiş bir şekilde görünürse de fakat can telefi yoktur. Mürettebatı, sakinleri daha güzel, nurani bir aleme nakledilmiş oldukları anlaşılıyor. Ve o kabirler, çukurlar da nurani bir aleme girmek için kazılan yeraltı tünelleri şeklinde telakki edilecektir. Demek imanın insanlara verdiği sürur, ferahlık, itminan, inşirah, binlerce elhamdülillah dedirten bir nimettir. Değil mi? Bu kadar vefat eden var. Tanıdığımız, sevdiğimiz, ahbabımız, ailemiz, akrabamız, ilahi bu kadar böyle, değil mi? Nebiler, evliyalar, sahabeleri sayalım böyle ne kadar çok. Şimdi bunlar hep gitti. Gitti ama şimdi biz ne olarak görüyoruz iman gözlüğüyle? Değil mi? Daha nurani bir yere gittiler. Daha güzel bir yerdeler. Ya. Sol cihet, yani gelecek zamana felsefe gözlüğüyle bakıldığı zaman bizleri çürütecek, yılan ve akreplere yedirip imha edecek. Niye böyle? Çünkü kabir önümüzde geliyor, biz de gireceğiz oraya. Gelecekte. Şimdi önümüzde bekliyor. Gelecekte kabir var. Biz de gireceğiz. Felsefe gözlüğüyle. İşte efendim bu tekrarlayacağım bunu da özellikle materyalist, sosyalist, işte efendim deist, şu is, bu is, her neyse bu şekilde bakan bir göz.
Geleceği nasıl görecek? Felsefe gözüyle bakıldığı zaman bizleri çürütecek, yılan ve akreplere yedirip imha edecek, zulümatlı, korkunç, büyük bir kabir şeklinde görülecektir. Fakat iman gözüyle bakılırsa Cenab-ı Hakk'ın Halık, Rahman, Rahim'in insanlara ihsar ettiği, hazırladığı çeşit çeşit nefis, leziz, mekulat ve meşrubata, yiyecek ve içeceklere zarf olan, onları kapsayan bir maide, bir sofra ve bir sofra-i rahmani şeklinde görünecektir. Ve binlerce elhamdülillah okutturarak tekrar ettirecektir. Değil mi? Böyle bize bunu dedirten imana elhamdülillah diyoruz yani. Üst cihet, yani semavat cihetine felsefeyle bakan bir adam, şu sonsuz boşlukta milyarlarca yıldız ve kürelerin at koşusu gibi veya askeri bir manevra gibi yaptıkları pek süratli ve muhtelif hareketlerinden büyük bir dehşete, vahşete, korkuya maruz kalacaktır. Fakat imanlı bir adam baktığı vakit o garip, acip manevranın bir kumandanın emriyle nezareti altında yapıldığı gibi semavat alemini tezyin eden ve o yıldızların bize de ziyadar kandiller şeklinde olduklarını görecek ve o atlar koşusunda korku, dehşet değil, ünsiyet ve muhabbet edecektir. Alem-i semavatı şöylece tasvir eden iman nimetine elbette binlerce elhamdülillah söylemek azdır. Alt cihet yani arz alemine. Felsefe gözüyle bakan insan, küre-i arzı başıboş, yolarsız, şemsin, güneşin etrafında serseri gezen bir hayvan gibi veya tahtası kırık kaptansız bir kayık gibi görür ve dehşete, telaşa düşer. Fakat iman ile bakarsa arzın rahmani bir sefine olup Allah'ın kumandası altında bütün mekulat ve meşrubat, melbusatı ile beraber nevi beşeri tenezzüh için şemsin etrafında gezdiren bir sefine şeklinde görür. Ve imandan neşet eden şu büyük nimete büyük büyük elhamdülillahları söylemeye başlar. Ön cihet, felsefeci bir adam bu cihete bakarsa görür ki bütün canlı mahlukat, insan olsun, hayvan olsun, kafile be kafile büyük bir süratle o cihete gidip kayboluyorlar. Yani ademe gider, yok olurlar. Kendisinin de o yolun yolcusu olduğunu bildiğinden, teessüründen çıldıracak bir hale gelir. Fakat iman nazarıyla bakan bir mümin, insanların o cihete gidişleri, seyahatleri adem alemine değil, göçebeler gibi bir yayladan bir yaylaya bir intikaldir.
Ve fani menzilden baki menzile, hizmet çiftliğinden ücret dairesine, zahmetler memleketinden rahmetler memleketine göç etmek olup adem alemine gitmek değil diye bu ciheti memnuniyetle karşılar. Fakat yol esnasında ölüm, kabir gibi görünen meşakkatler netice itibariyle saadetlerdir. Çünkü nurani alemlere giden yol kabirden geçer ve en büyük saadetler büyük ve acı felaketlerin neticesidir. Nurani alemlere giden yol kabirden geçer ve en büyük saadetler büyük ve acı felaketlerin neticesidir. Mesela Hazreti Yusuf Mısır azizliği gibi bir saadete ancak kardeşleri tarafından atıldığı kuyu ve Zeliha'nın iftirası üzerine konulduğu hapis yolu ile nail olmuştur. Ve keza Rahm-ı Mader'den dünyaya gelen çocuk mahut tünelde çektiği sıkıcı, ezici zahmet neticesinde dünya saadetine nail oluyor. Arka cihet, yani geride gelenlere felsefe nazarıyla bakılsa, yahu bunlar nereden nereye gidiyorlar ve ne için dünya memleketine gelmişlerdir diye edilen suale bir cevap alınamadığından tabii hayret ve tereddüt azabı içinde kalınır. İnsan aklı devamlı bunları soruyor. Ama bunlara cevap arıyor. Eğer bunlara cevap bulamazsa ne yapıyor? Böyle tereddüt ve hayret azabı içinde kalıyor. Fakat nur-u iman gözlüğüyle bakarsa, insanların kainat sergisinde teşhir edilen garip, acip kudretin mucizelerini görmek ve mütalaa etmek için Sultan-ı Ezeli tarafından gönderilmiş mütalaacı olduklarını anlar. Ve bunlar o mucizenin dereceyi kıymet ve azametine ve Sultan-ı Ezeli'nin azametine, dereceyi delaletlerine kesbi vukuf ettikleri nispetinde derece ve numara aldıktan sonra yine Sultan-ı Ezeli'nin memleketine dönüp gideceklerini anlar ve bu anlayış nimetini kendisine iras eden iman nimetine elhamdülillah diyecektir. Mezkur zulmetleri izale eden iman nimetine elhamdülillah diye edilen hamd dahi bir nimet olduğundan, gerçekten yani elhamdülillah demek diyemiyor ya gerçekten, yani Müslüman enteresan böyle. Yani bakın bazı şeylere derim ama bazı şeylere niye deyim ki diyor yani. Ama şöyle bu altı cihete baktığımız zaman aslında bizim tek diyeceğimiz kelime ne? Elhamdülillah. Cenab-ı Hakk'ı övmek yani. Hamdü sena ona olsun değil mi?
Bu ikinci hamda da üçüncü bir hamd. Üçüncüye dördüncü hamd lazım. Ve hülleme cerra. Demek bir hamd-ı vahidden doğan hamdlerden ibaret gayri mütenahi bir silsile-i hamdiye husule geliyor. O hamd diğer hamde. Bunu hamdi dediğim için bir hamd daha ederim. Böyle zincirleme bu böyle gider yani. İkinci nokta, cihat-ı sitteyi tenvir eden bu altı yönümüzü nurlandıran iman nimetine de elhamdülillah demesi lazımdır. Çünkü iman cihet-i sittenin zulümatını izale etmekle defi bela kabilinden büyük bir nimet sayıldığı gibi tabii o cihad-ı sitteyi tenvir ettiği cihette de celbül menafi kabilinden ikinci bir nimet sayılır. Binaenaleyh insan fıtri bir medeniyete sahip olduğundan cihat-ı sittede bulunan mahlukatla alakadar olur ve iman nimeti ile de cihat-ı sitteden istifade edebilmesi imkanı vardır. Binaenaleyh fe eynema tuvellu fethemme veçhullah ayeti kerimesinin sırrı ile cihad-ı sitteden herhangi bir cihette olursa insan tenevvür eder. Hatta mümin olan bir insanın dünyanın kuruluşundan sonuna kadar uzanan manevi bir ömrü vardır. Ve insanın bu manevi ömrü ezelden ebede uzanan bir hayat nurundan medet ve yardım alır. Biz bütün bütün kopuk muyuz maziden? Mesela Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Biz kopuk muyuz ondan? Yok. Hala onun sünnetini ne yapıyoruz? Yaşamaya çalışıyoruz. O imanın verdiği neticeyle işte. Biz diğer peygamberlerin istifade ediyor muyuz Kur'an-ı Kerim vasıtasıyla? Hz. Musa'nın kıssalarından, değil mi? İbrahim Aleyhisselam başına gelen ilahir. Bak, hala biz oralarda hala yaşıyoruz. Bir müminin iman vasıtasıyla hayatı ne diyor? Bir insanın dünyanın kuruluşundan sonuna kadar kuruldu Adem Aleyhisselam. Hatta daha öncesi bu verilen nimetler, bu beşik bizim için çünkü. Sonra ta istikbal. Kabir kimin için? Kabirdeki cennet kimin için? Kabirdeki nimetler kimin için? Sonra kıyamet, haşir, sonra ahirette cennet. Kimin için? Hepsi bizim için. Ehli iman için. Ve insanın bu manevi ömrü ezelden ebede uzanan bir hayat nurundan medet ve yardım alır. İman en bir baştan değil mi? Her şeyden önce bizi Allah'a bağlıyor zaten. Ezel ve ebed olan Allah'a bağlıyor. Bu cihette biz zaten değil mi? Ezel ve ebed noktasında baktığımız zaman Ve keza cihad-ı sitteyi tenvir eden iman sayesinde insanın şu dar zaman ve mekanı geniş ve rahat bir aleme inkılap eder. Bu büyük alem bir insanın hanesi gibi olur ve mazi müstakbel zamanları insanın ruhuna, kalbine bir zamanı hal hükmünde olur. Aralarında uzaklık kalkıyor. Üçüncü nokta, imanın istinat ve istimdat noktalarına havi olmasından elhamdülillah demesi iktiza eder. Evet, ne beşer? Aczi ve düşmanların kesreti dolayısıyla, çokluğu dolayısıyla dayanacak bir nokta istinada, dayanak noktasına muhtaçtır ki düşmanlarını def için o noktaya iltica etsin. Dayanak noktası çok önemli. Napolyon mu demiş, bana bir dayanak noktası verin, dünya yerinden oynatayım demiş. Dayanak noktası. Bir yere küçük bir şey verin demiş, böyle yerinde oynatayım demiş. Peki bizim nasıl? Bizim dayanak noktamız kim? Nokta istinadımız Allah. Allah. Bütün kainatın Rabbi olan Allah. Ve keza kesreti hacat ve şiddeti fakir dolayısıyla da istimdat edecek bir nokta istimdada muhtaçtır ki onun yardımı ile ihtiyaçlarını def etsin. Ya insan aciz ve fakir. Tabi bu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ben demiş fakrimle fahrediyorum. Yani fakirimle gururlanıyorum. Şimdi biri çıkıyor diyor ki ya diyor, Müslümanları diyor böyle işte aldatıyorlar işte diyor. Çalışmaması için. Affedersiniz böyle asalak kalması için böyle fakirliği övüyorlar. O yüzden gelişmiyorlar. Tabii yani bakış açısı işte yani. Aslında Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam orada fakirden kasıt ihtiyaç noktasında. Şimdi mesela diyelim ki bir madeni, taşa baktığımız zaman taşın bir şeye ihtiyacı var mı? Neye ihtiyacı var taşın? Bak, şimdi taş mı zengin, ben mi zenginim? Taş benden daha zengin, hiçbir şeye ihtiyacı yok çünkü. Ama hayat mertebesi kaliteleştikçe, hayat mertebesi arttıkça bak fakir da artıyor. Nasıl yani? Hadi bitkiler alemine gidelim. İhtiyacı var mı? Var. Güneşe ihtiyacı var artık. Suya ihtiyacı var, toprağa ihtiyacı var, havaya ihtiyacı var. Bak. Sonra bak ruh var mı? Ruh. Yok, yok yani. Hakikaten bak şey noktasına baktım. Sonra bir tık daha yukarıya çıkalım, hayvanlara bakalım. Bak ruha ihtiyacı var. Görmeye ihtiyacı var. Göze ihtiyacı var. İşte kuşsa kanada, işte aslansa pençeye falan ihtiyaç arttı mı? Arttı. Peki fakirliği arttı mı? Arttı. Şimdi gelelim bize, insan.
İnsan. O kadar çok şeye ihtiyacımız var ki. Değil mi bak? Ya Peygamberimiz fakrımla fahrediyorum derken, yani ben insanım, bak, meleklerin bile birçok şeye ihtiyacı yok, dikkat edin. Fakrımla fahrediyorum, gururlanıyorum diyor. Allah beni insan olarak yaratmış. İşte insan bu ihtiyaçları dolayısıyla kime ihtiyacı var? Bir nokta istimdada. Sığınacak bir yere. Değil mi? Bir dayanak noktasına, iki bir sığınak noktasına. Sığınacak bir yere ihtiyacı var. Evet. Ey insan, senin nokta istinadın ancak ve ancak Allah'a olan imandır. Ruhuna, vicdanına nokta istimdat ise ancak ahirete olan imandır. Demek ki nokta istinad Allah, nokta istimdat ahiret. Eğer bu olmazsa bazen Allah'a iman ediyor, Allah'a iman ediyor ama şunu anlayamıyor. Ahirete iman noktası sıkıntı var. Niye diyor? Bana çok yakında bir soru. Niye diyor Allah bu dünyaya adaleti sağlamıyor? Her şeyi niye ahirete bırakıyor diyor. Bakıyorum azaplar içerisinde. Yani endişeler içerisinde. Ruhuna bakıyorsun. Bu handikaptan dolayı, bu şeyden dolayı bir türlü çözülmeyen bir düğüm onu bir türlü ne yapamıyor? İbadet noktasında, ubudiyet noktasında bir türlü ilerletemiyor. Çözülmeyen bir düğüm bu onun için. Eğer bir çözülse o düğüm, o noktayı istimdadı, şöyle ihtiyaçlarını, acizliğini görse, şöyle ahirete iman noktası onda bir inkişaf etse, bir anda bütün düğümler çözülecek. Binaenaleyh bu her iki noktadan haberi olmayan bir insanın kalbi, ruhu tevahhuş eder. Anarşizm işte. Sebebi bu. Ahirete iman yok. Adaleti sadece ben bu dünyada sağlayacağım diye düşünüyor. Bütün Allah'ın işini kendine veriyor yani. Halbuki çok enteresan da öyle suçlar var ki ya bu dünyada var ya belki de bizim elimize verilse ne yaparsak yapalım bir türlü tatmin olmayız. Ama orada Cenab-ı Hak değil mi? Nasıl istiyorsa Cenab-ı Hak onun cezası karşılığı neyse orada onu verecek. Orada da herkes tatmin olacak. Hem nimet noktasında hem de değil mi, azap noktası. Evet, kalbi, ruhu tevahhuş eder, vicdanı daima muazzep olur, azap içinde kalır. Lakin birinci noktayı istinat ve ikincisinden de istimdad eden adam kalben ve ruhen pek çok zevk ve lezzetleri, ünsiyetleri hisseder ki hem müteselli hem vicdanı mütmain olur. Mümin azap çeker bu dünyada. Mümin bu dünyada fakir olur. Mümin bu dünyada sıkıntı çeker, hasta olur, acı çeker ama bir özelliği vardır müminin. Müminin kalbi her daim mesuttur. İşte mümin özelliği budur.
Yoksa mümin hiç fakirlik çekmez, mümin hiç sıkıntı çekmemeli, hastalık görmemeli, elem çekmemeli. Yok öyle bir şey, çeker. Ama aradaki fark bu. Diğer tarafta kafir dediğimiz Allah'a iman etmeyen, bahsettiğimiz bu noktayı istinad ve istimdadı bulamayan zenginlik de çeker, zenginliğe de kavuşur. Hiç hastalık çekmez, hiçbir sıkıntı çekmez ama kalbi, vicdanı daim ne diyor? Muazzep olur, azap içindedir. Hep böyledir. Peygamberimiz bile başına büyük bir sıkıntı gelen, artık sıkıntılarına katlanamayan beni düşünsün demiş. Ne demek bu? Demek ki en büyük sıkıntıları Peygamberimiz yaşamış. En büyük sıkıntıları büyük zatlar yaşıyorlar çünkü. Peki onlar bu dünyada muazzepler mi? Kalpleri, vicdanları azap içinde mutlu değiller mi ya? Tam aksine. Onlar mutluluğu da zirvede, mesut olmayı da zirvede yaşıyorlar. Vicdanları, bak ne? Vicdanları her daim mütmain, tatmin. Cenab-ı Hak bize böyle bir imana sahip olmayı nasip etsin. Gerçekten yani o kadar önemli ki bu imana sahip olabilmek. Bazen hissedemiyoruz ama şöyle baktığımız zaman en azından değil mi? Şöyle adem dediğimiz zaman, yokluk dediğimiz zaman biz bunu bilmiyoruz. Niye? Biz diyoruz ki bize yerleşmiş artık. Ya kabir var, ahiret var, cennet var, yok oluş yok bizde. Biz bunu artık dem ve damarlarımıza işlemiş. O yüzden ne yapmıyoruz? Bunu bak o kadar böyle şey yapamıyoruz. Elhamdülillah. Cenab-ı Hak bu imanı bize inşallah daha da kamil hale getirmeyi nasip etsin. Şu gecede her bir amelin 30 bin yazıldığı, 80 bin, 80 küsür seneye denk şu geceyi inşallah onun razı olacağı şekilde ihya etmeyi nasip etsin. Ayrıca şu an dünyada böyle zulüm gören Müslüman kardeşlerimize de Allah yardım etsin. Hususen dünden beri herhalde böyle Kudüs'te, Mescid-i Aksa'da böyle Müslümanlar mescide yaklaştırılmıyor, zulmediliyor. Allah inşallah şu gecenin hürmetine o zalimlerin zulümlerini de ortadan kaldırır, bertaraf eder. İnşallah müminleri her şeyden önce biz asıl kilit dua yapalım. Allah müminlerin kalplerini bir etsin. Bütün müminleri bir araya getirsin inşallah. Şu aradaki ayrılıkları kaldırsın inşallah. Amin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Program okuyacaktık herhalde. Efendim? Bir İhya programı var. Bu İhya programını inşallah abi ben <laughs> tamam abi, Allah razı olsun. Abiler, bir ihya programımız var. Şimdi inşallah çay olacak. Daha sonra saat 1'e kadar Kur'an, Evrat ve Cevşen okuması. Saat 1'de hatim duası. Saat 1 çeyrek meyve. Saat 1.30'da gece Yasin ve Cevşen okunacak. 2.30'da sahur. Saat 3'te münacat. 3.45'te de sabah namazı. Cenab-ı Hak kabul etsin inşallah.